Arkadaşlar tekrar merhaba. dört gün önce U M T sisteminde çekiliş yapacağımızı belirtmiştik ve sigortalı videomuz. Bugün itibariyle şimdi akşam ve çekilişimizi hep birlikte video ortamında yapacağız arkadaşlar. Şöyle linkimizi de buraya yapıştırdık. Şöyle de göstereyim. Kimse yanlış anlamasın diye e, sistemin videosu. Hemen şöyle geldik. Buraya yapıştırdım videoyu. E, bu burayı ilk defa kullanacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle kurallar diyoruz. Her kişiyi bir kez say. Evet. Her kullanıcıyı bir kez say diyoruz. Ve ileri diyelim. Evet. Hazırlık yapıyoruz. Hazırlığımız yapıldı. Evet. Bakalım kime çıkacak. Evet arkadaşlar. Muhammed şanslı kişimiz arkadaşlar. Evet Muhammed. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Hani güzel bir şeymiş çekiliş yapmak. Evet Muhammed. Kazandığın parayı güle güle kullan diyorum kardeşim. Verdiğin destek için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, umarım e, birçok sistemde birlikte oluruz. Bir sonraki çekilişlerden haberdar olmak istiyorsanız Telegram kanalıma sizleri de bekliyorum. Çünkü birçok aktiviteyi Telegram kanalımızda yapıyoruz. Belki bir dahaki sefere siz şanslı olacaksınız. Sizleri kanalımıza bekliyoruz arkadaşlar.